Arkadaşlar, güvenli bir şekilde gaslamak istiyorsanız BIRLINOTAX elli birden iki yüze kadar giden linklerden birine girebilirsiniz. Bir banlanınca elli iki elli üç diye gidiyor. Eğer hosterlik veya şikayetleriniz olursa da Instagram'dan team nokta birlikgt adresinden ulaşabilirsiniz. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berker. Bugün sizlerle çok güzel bir seriye başlangıcımızı yapıyoruz arkadaşlar. Ne serisi diye sorarsanız ismimden de anlaşılacağı gibi bugün Ironman serisine ilk adımımızı atıyoruz. Bilmeyenler için hemen anlatayım. Ironman serisi nedir? Basitçe Ironman serisi Growtopia'da trade yapmadan, başka dünyalara gitmeden, başka dünyalardan bir şey almadan ve başka insanlardan donate veya yardım hiçbir şekilde kabul etmeden her şeyi seed birleştirerek veya shop'tan alarak veya eventlerden, yani eventler dediğim hem aylık gelen eventlerden bahsediyorum hem de dünyada bazen eventler oluyor. Mesela Desert Blast spawnlanıyor bir dünyada uzun süre durduğunuzda gibi gibi eventler var. Onlardan bütün eşyalarımızı ve her şeyimizi kasmaya çalışacağız. Yani ilk başta ne yapacağız? Gideceğiz mesela bu dirtleri bir sürü kıracağız. Taşları kıracağız bu dünyadaki. Lavları kıracağız. Onları birleştireceğiz. Birleştirdiğimiz şeyleri farmlayacağız. Birleştireceğiz, birleştireceğiz. O şekilde kendimize eşyalar, bloklar, her şeyi o şekilde yapmaya çalışacağız. Farmable'ımızı o şekilde yapmaya çalışacağız ve burada bir tane V L'miz var zaten ve o V L'den başka bir V L'ye de ihtiyacımız olmayacak. Çünkü başka bir dünyaya gitmeyeceğiz zaten. Basitçesi Growtopia'da sadece biz varız. Başka hiçbir dünya yok ve bu dünyadan her şeyi yapmak zorundayız. Bu kadar. O zaman fazla uzatmadan hemen başlayalım. Ben şimdi biraz dirt falan kasmak istiyorum arkadaşlar. Burayı biraz böyle eski Growtopia'ya benzer bir dünyaya çevirmeye çalışacağım. Eski Growtopia'dan kastım da eski Growtopia'da bizim yaptığımız dünyalara benzer bir dünya yani. Hani eskiden ne bulursak, elimize ne blok geçerse onunla yapıyorduk. Onun gibi. Bu bölümlükte hedeflerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir Clothes Pack var. Şu Clothes Pack'i almak istiyorum bu bölümde. İlerleyen bölümlerde farmable'larımız olduğunda buraya Clothes Pack'i, ondan sonra burada diğer şeyleri falan da alabileceğiz. Zaten gördüğünüz gibi oyundaki çoğu şey bu shop'ta var. Burada world building'inden ondan sonra pack'lerine kadar her şey var. Neredeyse her şeyi yapabiliriz zaten bu şekilde. Neyse, çok uzatmadan dediğim gibi bu bölümlük arkadaşlar bir tane cloth pack almak istiyorum kendime. Ayrıca bir tane de small seed pack almak istiyorum. Small seed pack almak niye istiyorum? Onun içinden bu dirtleri, cave'leri falan birleştirerek alacağımızdan çok daha ileri, çok daha iyi seedler çıkabiliyor. Yani bu seedler de bizim gelişmemizi çok hızlandırır açıkçası ve bazı S S P seedleri de farmable olduğu için S S P'den çok güzel şeyler kazanabileceğimizi düşünüyorum. on rarity bile olsa zaten on rarity yani dirt farmlamaktan iyidir. Güvenilir bir şekilde D L, hesap veya herhangi bir oyundan item alıp satmak istiyorsanız hesap nokta com nokta tr tam size göre. İsteyen herkesin kaydolup itemlerini satabildiği veya item alabildiği bir site olduğundan kapışmalı fiyatlar sunuyor ve aynı işlevi gören sitelere nazaran çok daha düşük komisyon oranları var ve bu piyasada en düşük komisyon oranlarına sahip olan sitelerden biri diyebiliriz. Ayrıca her haftada sitede çekilişler düzenleniyor, yani para harcamadan bile para kazanabiliyorsunuz. Hesap nokta com nokta tr'ye bugün kayıt olup kazanmaya ve D L veya hesap almaya başlamak için açıklamaya bıraktığım linkten kayıt olabilirsiniz ve beni de desteklemiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Ben şimdi buradan birleştirmeye falan başlamak, böyle neyden ne oluyor falan bunlara bakmak için biraz dirt kıracağım arkadaşlar. Aynı zamanda arka plan da kıracağım tabii onunla birlikte. Ondan sonra biraz lav falan kıracağım öyle. Evet, şimdi burada biraz taş seed'imiz falan filan var. Ben bunları biraz birleştireceğim. Mesela bundan beş taneyle bunu birleştirince ne oluyor? Kapı oluyor. Birleştir abi hepsini. Şunu da birleştir. Ondan sonra taş seedlerinin hepsini birleştirmeyeceğim. Çünkü birazını farmlamam gerekiyor. Bir tane grass yaptık. Ee, cave background yok. Ne oldu lan? Sign yapmışız bununla da. Sign bir tane daha yapalım. Grass da bir tane daha yapalım. Grass'ı da farmlarız. Rock'ı da farmlarız. Bunları olunca farmlayacağız. Yani bunların seed'ini çoğaltmaya çalışacağız. Şimdi ben biraz aşağıdan lava seed'i alacağım arkadaşlar. Şuradan aşağı bir merdiven yapmak istiyorum çünkü. Şimdi burada on bir tane lava seed'imiz var bunlarla beraber. Bunlarla da ne yapabiliyoruz? Wood block. Ondan sonra lava rock. Tamam. Bir saniye, yanlış oldu. İki tane bundan yapalım. Bir de üç tane de wood block yapalım. Bununla bir şey oluyor mu? Glass pane oluyor. Bunu da yap. Bunları da buraya ekeceğim. Bu da farmable olduğu için bunu da şey yapacağım. Ee, kıracağım sonrasında. Şunları harvestlayalım. Sign farmable mı? Hayır, değil. Bu arada farmable olup olmadığını şöyle anlayabilirsiniz. Burada mesela bir tane taş gözüküyor ya. Buna vurduğumda üç tane geliyor. Burada dört tane gözüküyor. on bir tane geliyor. Yani bu farmable. Ama gözüktüğü kadar geliyorsa ya da yani gözüktüğünden Çok yakın bir miktar geliyorsa farmable olmuyor genelde. O da aklınızda olsun. Yani bloğu kırdığınızda düşen sayı, blok sayısı her zaman aynı oluyor. Ama ağacını harvestladığınızda düşen sayı neyse ona göre farmable olup olmadığına karar veriliyor. Şimdi bunları da koyuyorum hepsini. Farmlayacağım çünkü seed'e ihtiyacım olacak yani bunların seed'ine. Yani ilerleyebilmek için en azından. Door seed'leri koyayım. Ondan sonra burada grass'larım var. Grass ve wood block'la da wooden platform yapabiliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Wood block da farmable. Çok iyi. Şu an yani istersek wooden platform yapabiliriz ama ben bunları wooden platform yapmadan önce tek tek farmlamayı tercih edeceğim bir tık. Çünkü sonradan ihtiyacımız olabilir, bilemeyiz yani. Hemen bir de ben şuradan şeye bakacağım. Pickaxe'in nasıl yapıldığına wiki'den bakacağım. Hmm. Pickaxe, portcullis ve cave background gerektiriyor. O da baya baya uzun bir süreç. Yani e, Dead Spike falan gerekiyor. Ondan sonra oh, çok fazla şey gerekiyor. Rock background gerekiyormuş. O bizde var zaten galiba. Ya bunları yapmak baya bir süre alacak. Yani onu diyebilirim sadece. O yüzden bunları bir kenara bırakırız. Sonradan yaparız bunları. Sıkıntı yok, dert yok. Ben bunları şimdi kıracağım. Şu doorlarımızı falan filan da alalım. Bunları da kıracağım ben biraz. Farmlayacağım falan birkaç kere. Hepsinden böyle bir otuz kırk seed'im olsun. Ondan sonra birleştirmeye başlayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi buraya böyle sign'lar koydum. Niye sign koydun diyebilirsiniz. Bunlara herhangi bir yeni şey yaptığımızda, yeni bir eşya yaptığımızda falan yazacağım neyin ne yaptığını. Mesela buradan atıyorum e, wood block bulduk diyelim ya da grass bulduk. Grass'ı neyle yapıyorduk? Taş ve cave background galiba. Buraya grass koyacağım bir tane ve buraya mesela grass eşittir rock yazacağım mesela. Bunun gibi. Yani burası benim kendi dünyamın wikisi olacak aslında. Seedary dünyası gibi olacak burası. Onun gibi düşünebilirsiniz. Bence güzel olur. Hatta yani seri bittiğinde falan da bu dünyayı insanlara açarım. Aynı şekilde oynamak isteyen insanlar olursa buradan yardım alır yani arkadaşlar. O da güzel olabilir. Ama haberiniz olsun, ben bu dünyayı yüz yirmi dört seviye yapacağım. Çünkü kimsenin gelmemesi lazım ben bu dünyada oynarken. O yüzden yüz yirmi dört seviye yapmak zorundayım. Yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. O zaman şimdi bunları farmlamaya geri geçelim.
Evet, şimdi hatırladığınız kadarıyla ilk amaçlarımızdan biri olan elli geme ulaştık. Ve ben buradan alabiliyorsam eğer, tamam, çok güzel alabildim. Bunlardan almak istiyorum. Oo, Growtopia tişörtü geldi, çok güzel. Bu kadın saçı pek olmadı ama yine de komik olsun diye giyeceğim, yapacak bir şey yok. Bundan sonraki amacım yüz gem yapıp backpack upgrade alabilirim. Ya da buradan dediğim gibi small seed pack de alabilirim, bilmiyorum. Yani small seed pack daha yararlı olur ama backpack de gerekiyor falan filan, bilemedim o yüzden. Ona sonra karar veririz. Şimdi ben neler yaptım burada göstereyim size. yirmi bir tane grass seed'im olmuş. Nedense wood block seed'im çok az, onu anlamadım. Burada falan mı var? Yok burada hiçbir şey. Wood block'u güzel farmlayamamışız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Neyle oluyordu wood block? Tamam, bunlarla oluyor. Bu şekilde biraz daha wood block yapalım. Ondan sonra lavlarımızı da ekelim. Bunları da koyacağız. Bunları farmlayacağız falan fıstık. Bence bizim şu an yapmamız gereken şey kendimize bir tane farmable belirlemek. Yani düşük rarity ama farmable bir şey belirlemek. Bunu da nasıl yapacağız? Burada Composer's Pack diye bir şey var. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi farmable'dı ve rarity'si yüksekti. Ama bu beş bin gem. Buna ben nasıl kasacağım abi? Buna kasana kadar bir farmable bulmam gerekiyor benim. Onu da bakacağız bir şekilde. Belki Sugarcane'e falan filan bakarım. Ne kadar zor yapılıyor falan diye. Hatta hemen bakalım. Sugarcane'e baktım. Sugarcane arkadaşlar iki tane S S P seed'ini birleştirerek yapılıyor. Yani eğer Small Seed Pack alırsam eninde sonunda Sugarcane yapma ihtimalim olabilir. Bakacağız. Yani ben Growtopia'yı böyle oynamayı seviyorum abi mesela. Hani dediğim gibi, çünkü ilk başladığımızda ne vardı ki? Bu, bunu görüyorduk biz sadece. Buraya değil. Bunları görüyorduk. Burada böyle eşyalar var falan filan. Bunları kasıyorduk. Yani başka yaptığımız bir şey yoktu zaten. Ben arkadaşımla bütün gün Martian Tree kastığımı hatırlarım. S S P'den çıkan bir tane mavi bir ağaç mesela. İki rarity falan. Anlıyor musun? Yani böyle şeyler beni mutlu ediyor şahsen. O yüzden yani böyle bir seri yapıyorum zaten. Sevmesem yapmam. Sugarcane'i yapmak da aslında S S P alarak mümkün olabilir. Ama ne kadar almamız gerekecek falan bilmiyorum. Biraz elmas falan kasacağım. Gems kasacağım. Bunları yine crack crack yaparak ondan sonra Growtopia'nın wikisinden farmable'lara bakacağım. Çünkü kendime yani düşük rarity de olsa, böyle yedi sekiz rarity bile olsa bir farmable belirlersem o golüm olan Sugarcane'e daha rahat ulaşırım. O zaman ben bir bakayım farmable falan filan, araştırayım, sonra geri döneyim size. Ya şimdi ben bir sürü şeye baktım da yani oradan bakarak mas yapar gibi farmable aramak istemediğim için elimde olan seedlerle uğraşacağım. Elimde olan seedleri birleştirerek bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yani mesela elimde ne var şu an? Yüksek rarity'li iki bir şey. Yüksek rarity'li hiçbir şeyim yok. Ama bunun rarity'si kaç? Mission Block'la herhangi bir şey birleşiyor mu bilmiyorum. Bakalım seed'ine. Galiba seed'i de düşmüyor bunun. Yani çünkü anlayamadım. Çünkü bilmiyorum ya, bunları uzun zamandır yapmıyorum yani. Kim gidip de manyak gibi benim yaptığımı yapar? Belki aranızdan yapacaklar olur birkaç tane, şey demeyeyim şimdi de. Ee, Grass Seed'le bunu birleştirsek. Ha, evet, wooden platform oluyor. Bunlar wooden platform ola dursun.
Burada da bizim wood bloklarımız, ha, envanterimizde. Bunları da yine farmlayalım çünkü baya baya azalmaya başladılar elimizde. Ya bunları birleştirerek falan bir sürü şey yapmaya çalışacağız işte arkadaşlar. Dediğim gibi bunları da kıralım. Ben bunları biraz kırıp geleyim o zaman. Şimdi ben buraya gördüğünüz gibi zaten az önce izliyordunuz. Böyle spice splice'ları yazdım. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Ondan sonra burada şeylerim olacak. Aynen şurada sign'larım olacak. Bunları hemen alalım. Bu sol kısma da arkadaşlar ana dünyada bulunan materyaller var. Yani bunları herhangi bir şeyi splice'layarak falan alamıyoruz. Ben buranın dizaynını sonradan şey yapacağım. Başka bir blokla yapacağım. Wooden blokla yapmayı düşünüyorum ama şimdilik elimde o kadar fazla wooden blok yok. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi bakın burada yapmaya başladım zaten. Mesela elimde grass seed var on beş tane. Ben buraya grass'ı koymamış mıyım? Koymamışım. Koyarım birazdan. Şuraya grass'ı koyacağımı farz edelim. Hatta şuraya bir tane seed'ini ekelim. Buraya bunun üstünü grass için e, şey depo olarak kullanacağım. Yani buraya grass'ın seed'ini koyabilirim. Grass'ın bloğunu koyabilirim. Her şeyini koyabilirim. Burası grass'ın deposu olacak. Buraya da mesela Happy Joy Plaque. Bunu buraya koyuyorum ben direkt. Allah, ne aldım ben? Heh, sign almışım, tamam. Ondan sonra şunları falan alalım. Bu arada burada da bir tane tişört yaptık. Birleştirerek ten shirt gibi bir şey. Aynen. Yani daha da çulsuz duruyoruz. Ben o yüzden ya bunu da bununla da çulsuz duruyoruz ama yapacak bir şey yok. Seed'leri biraz daha ekmeye devam edeceğiz. Bu videoyu yakın bir zamanda kapatacağım. Bir sonraki bölümde gelen her şeyi, kalan her şeyi yapabiliriz. Yani acelemiz yok. O yüzden hani bir bölümde ben gidip de bir sürü şey yapmaya çalışmıyorum. Şu an hemen bitiriyorum diye değil bölümü ama bir bölümde bir sürü şey yapacağız diye bir şey yok, lanet olsun. Sadece hani bu dünyayı yapmamız, bunların şeylerini öğrenmemiz, bu bize şu an bir mesela kolon görevi görüyor. Yani biz bunları baştan yaptığımızda sonradan başımız yanmayacak. Bizim sonradan eşyaya bir şeye ihtiyacımız olduğunda burada rahatça görebileceğiz. Var mı eşyamız, eşyadan var mı yok mu, ne durumda falan filan her şeyi rahatça görebileceğiz. O yüzden sonradan kafamız rahat olsun diye ben böyle bir yatırım yapıyorum. Zaten dediğim gibi belki zamanı gelince dünyanın levelini de yüz yirmi dörtten çekerim. Bu üstleri kapatırım. Buralara eşya droplayacağım için. Burayı da kapatırım. Siz buradan istediğiniz gibi gelip gezebilirsiniz. Bu aynı seriyi yapmak isteyenler buradan rehber olarak kullanabilir. Şimdi doksan beş gemsimiz var. Ben bu gemsi, şu lavları mesela ekelim. Ben bu gemsi yüz yapmak istiyorum.
Çünkü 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 yüz yapınca backpack slot alabileceğiz. Backpack slot'un daha önemli olduğuna karar verdim. Çünkü bayağı bir sıkıntı oluyor. Yani o backpack'i arttırmam gerekiyor. Arttırmazsam hani yaşanmıyor gibi bir şey. Droplayacak bir şeyim de yok. Zaten her şey envanterimde kaç, dokuz tane yer falan var herhalde. Şurada rock seed'lerimiz var hatta. Bunları da ek abi, sıkıntı yok. Bunlar büyüsün hemen. Ne kadar kalmış? iki saniye. Tamam, büyü. Bunlardan bir beş gems gelir herhalde. Ben hatırlıyorum eskiden en hızlı small lock alma challenge diye bir şey vardı. Yeni bir hesap. Orada deneyip duruyordum. Benim tek yaptığım şey gidip dirt kasıp seedlerini ekip o şekilde şey yapmaktı. Yani beş on dakikada small lock alabiliyordum öyle, yanlış hatırlamıyorsam. Tamam, şimdi nerede? Player items, backpack upgrade. Bir tane aldık. Çok güzel. Bir tane de achievement'ımızı almış olduk bu şekilde. Şimdi bunların hepsini ben bir düzenleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse her şeyi düzenledim. Envanterimde de hiçbir şey kalmadı. Sadece kıyafetlerim var. Bu arada bu kıyafetleri de yakında yapacağım ama bunları ayrı bir yere yapacağım ve biraz daha farklı yapmayı düşünüyorum. Yani tam kafama daha oturtmadan, dünyanın dizaynına oturmadan kıyafetleri yapmayacağım. Neyi neyi birleştirince oluyor. Zaten burada infosuna girdiğinizde görebiliyorsunuz. Sıkıntı olmaz o yüzden. Unutma falan durumu yok, merak etmeyin onu. Şimdi arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Yani buraya kadar eğlendiysen, en ufak yani çıkmadıysan zaten buraya kadar eğlenmişsindir. iki saniyeni ayırıp aşağıdan bir abone ol, bir de like at yani. Bunu söylememe gerek olmaması lazım ama unutuyorsunuz. Zaten yüzde doksan abone değil benim kanalımda videolarımı izleyenlerin. O zaman şimdi bitirelim videoyu. Videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.